Suratını yakacaklar. Dur devam edecek.
Burada ne var?
Bir şey yok onun şimdi.
Gel gel buraya gel Emre. Oradan göremezsin. Yakalayamam.
Ayı ayı. Nasıl suratını yakıyor değil mi? Sizin oradaki kangal böyle yapıyor mu?
Yok canım. Coğrafya bunun bununla alakası yok ya.
Renkleri buna mı benziyor? Ama girmemiş değil mi suyun içine?
Onlar kırma ya.
He?
Yok, tam girmemiş.
Efe? Yok.
Top oynamasını göreceğim sen. Nasıl top oynuyor?
Ama biraz dinlensin.
Ee, yoruldu. Biraz aşağı gibi geldi ya. Geliyor eşek. Bak. Bu ne? Ne bu? At.
<laughs> Çok yoruldum.
Yoruldu, çok yoruldu. Aşağı gitmesi daha çok oynardı.